All night, Drink, drink, all night, all night, push up on it. All night, all night, party. All night long.
RuLingGame'den arkadaşlar, bugün Örümcek Adamlı Şans Blokları Hunger Games oynayacağız arkadaşlar ve e, New York map'indeyiz. Bu arada beni mutlu etmek destek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. on bin beğeni gelirse gerçekten de beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Öte yandan bugün yanımda sadece Ender yok. E, bir de Anıl var. Hoş geldin Anıl.
Anıl değil aga.
Hoş bulduk.
Ani.
Ya al işte.
Aynen Anıl. Ender zaten alıştınız arkadaşlar, her bölümde Ender oluyor şans bloklarının genellikle. E, ve altı dakika boyunca arkadaşlar şans bloğu açacağız, ondan sonra da üçümüz e, kapışacağız yani.
F F olacak arkadaşlar. Herkes tek olacak yani.
Aynen, one one atmayacağız.
Bayağı da bir eğlence olacak bence ve gördüğünüz gibi New York'tayız, evet.
Evet arkadaşlar, New York'ta güzel bir şekilde gezineceğiz.
bin dokuz yüz yetmişli New York'lardayız, fark ettiyseniz yani günümüzdeki.
<laughs> Evet, bayağı bir bayağı bir küçük ya bu. Değil mi? Küçük bir New York ama güzel. Her neyse, başlayalım mı?
Ha, güzel. altı dakika boyunca süremiz olacak bu arada gençler. Sen anlat aga.
Anıl sen başlat aga, aynen Anıl sen başlat. altı dakika boyunca arkadaşlar toplayacağız şans bloklarını, sonra da kapışacağız. üç.
Bir tane sokayım dedim aga, kazmaya git.
<laughs> Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Ben sana sokacağım birazdan. üç iki bir ve go.
<laughs>
Allah, cadı çıktı abi ilk açtığımdan.
Aga ya, bura kim çektim ben.
Abi işte bu.
Neden hep bana leştemler çıkıyor ya.
Abi.
Lan İsmet her şeyi aldı, uyuz oldum İsmet'e.
<laughs> Aga tamam, ben kaçıyorum artık.
Ben, ben de aldım çaktırma, ben de aldım.
Allah Allah
Aga
<laughs>
Allah.
zombiler zombiler.
Allah zombiler, boğuluyorum. Boğularak ölmek yerine kill çekerim daha iyi.
Abi hayır.
Ve yine arkadaşlar
Aga bu olma olayına çok uyuz oluyorum ben siz.
aynen bekletiyor bir de böyle. Ve her zaman gibi şans bloklarına yine efsane bir başlangıç yaptık. Heyecanlı bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Yine örümcek adamlar var. E,
A a amık yarasaları, yarasalar çekilin.
örümcek adam yine şuradan çıkıp gelse New York'tan efsane olur ya.
Ana.
Ha harbiden ha.
<laughs> Evet, Anıl gözümün
Bayağı iyi ya. <laughs> Bayağı iyi.
Oğlum aslında o düşünülebilirdi lan, modlu falan yapardık.
önünde patladı. Değil mi? Örümcek adam gelecekti böyle, bayağı güzel olurdu. Şu an benim de yeni aklıma geldi arkadaşlar.
Bayağı iyi.
Bayağı değişik bir şey olurdu, efsane olurdu.
Bu arada spamdaki diamond blokları falan kırmak yok gençler, söyleyeyim tekrardan.
Aynen aynen öyle. Hile yapmak yok. Oo. <gasps> Abi çok iyi ya. Çok güzel.
Ne oldu?
Tamam, elmas set çıktı bana. Tam olarak elmas set değil ama yine de e, benzer şeyler çıktı.
Oha.
Abi çiçekleri ne yapayım ben? Şaka mı yapıyorsun ya? Oo.
Aga bana tavuk verdi K F C.
Hele şükür benim de köpeklerim var artık ya. Valla sonunda.
Onu da <gasps> abi çok leş gibi şeyler çıkıyor bana.
Aa, ee, benim şeyim var mı?
Aga patladı. Ana.
Bunları bir
Hayır
Anıl hepsini ben
alalım.
hayır.
aldım.
Uyuz, uyuz oldum Ender ya.
Aga aslında çiçek Anıl. Biz Anıl'la aynı anda tabii takılıyoruz.
Aga siz birbirinizi görüyor musunuz aga?
Evet.
<laughs> Yan yana.
Ben kimseyi göremiyorum şu an. Tek başıma takılıyorum.
İndirim var Anıl. İndirim var.
Saldırın köpeklerim ya. İşte bu ya.
<laughs> Anıl içeride lavda yanıyor. <laughs>
Bayağı iyi ya.
Abi yalnız çok fazla köpeğim var benim şu an. Yandınız siz. Köpeklerim öldürecek size. Ben hiçbir şey yapmayacağım.
Ya benim de köpeklerim var yalnız, adam al İsmet.
O yukarıdan diamond block geliyor.
Tamamdır, işte bu. Durumunuz nasıl aga sizin?
Aga benim süper yani.
Aga benim setim yok.
Ya pis zombi git buradan ya. Öldürün şunu köpekler.
Aga Bob Reis, Bob Reis, Bob Reis, Bob Reis öldürdü.
O Bob Reis zaten efsane bir şey ya.
O benim spawn point'im yok oldu gençler, bir dakika bir T P olayım İsmet'e.
Aga benim diamond bloğumu çalmamalısın. O abi Bob dünya birincisi ya, P V P dünya birincisi Bob.
Arkadaşlar evet yani dünya birincisi kim diye soracak olursanız Bob deyin gelir yani direkt.
Aynen aynen, herkes tanır zaten onu.
Herkes Bob'un olduğunu biliyor zaten yani. Boş boşuna tartışmayın.
Oo yumurtalar. Oh. Abi yumurtalardan tavuk çıktı lan.
Harbiden mi?
Aynen, hepsinden böyle havaya bir uçtu yumurtalar, sonra tavuk çıktı ya. İskelet bir git ya. Saldırın köpekler, saldırın saldırın saldırın. Saldırın, işte bu ya.
Abi yağmur yağıyor, uyuz oluyorum bu yağmura ya. Çok gereksiz bir şey bu Minecraft'ta.
Aynen aynen. Çok sinir bozucu bir şey değil mi?
Yemin ediyorum ya.
Bir de yağması böyle sesi falan
Bayağı iyi.
Hem sinir hem uyuz yani.
her şeye sinir ediyor. Ve abi şu an hiç istediğim bir şey hala çıkmadı benim ya.
Bana çıktı. Oğlum ben var ya elinize verdim sizin.
Çıktı mı? Al işte Ender'e Lucky Potion çıktı arkadaşlar, yüzde yüz.
Aha, keşke o çıksa.
Bana enişlik yapılar var bende bayağı.
Aga bir Lucky Potion çıksa çok sevineceğim ya.
Lucky Potion aga. Lucky nedir?
Aynen aynen.
<laughs>
Hakan şey diyor, Lucy.
<laughs> Oha.
Bayağı iyi.
<laughs> Lucy Block.
Lucky, Lucy, Lucy. Aga şans blokları nerede? Tüm Hay, teşekkürler Ender benim bu sorun için.
Aa ileride var. Hayır İsmet.
Saldırın köpekler, saldırın Ender'e.
İtlerini öldüreyim de seni pis it herif.
Öldürme pislik.
İtlerini öldüremeyiz diye bir kural yok. Ananı be, öldürdü itlerim beni.
Ya işte onlar da pro Ender.
<gasps> Tepı.
Abi, abi ver onları bana geri ya.
Abi,
Hile yapıyor ya. Yemin ediyorum hile yapıyor.
Aa.
Aga uyuz oldum.
Aa. Anıl kaç dakikamız kaldı aga?
aga daha üç dakika var.
üç dakika var tamam aga.
Aga gitti çaldı potionlarımı ya.
Bu arada crafting de dahil buna geçiyor, o yüzden zamanınızı da değerli kullanın yani.
Bayağı.
Gitti çaldı potionlarımı ya. Tüm potionlarımı çaldı ya.
Bir şey olmaz İsmet, büyüyünce geçer aga.
İsmet elmas set olmuş aga.
Aynen öyle.
<laughs> Aga ben bir crafting table bulsam ben de olacağım ama bulamıyorum.
Aga kaç dakika var peki şu an?
Şu an aga dört dakika oldu.
Son bir dakika kalınca söylesene aga bana.
Tamam aga.
Bayağı iyi olur yani son bir dakika kala söylersen.
Bayağı iyi diyorsun yani, bayağı iyi.
Ay ay.
<laughs> Abi buradaki yalnız hiç, buradaki şeyleri hiç kimse almamış, şu an çok sevindim.
Ben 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 de ben de kendime uyuz oldum, hala bir set olamadım ya.
Bayağı şans bloğu koyduk ya. Abi crafting table yapmak için odunları kırmak yasak değil.
Aynen aynen kırabilirsiniz.
Y- yemin et.
Evet.
Tabi oğlum, yoksa nasıl bulacağız? Abi hep, hep köpek çıkıyor ya. Ender orada çaldı benim tüm potionlarımı ya.
Ha.
Aga ondan Lucky Potion çıkmadı değil mi?
Hayır onlardan Lucky, Lucky Potion çıkmıyor.
Çıkmıştır. Aynen, o tek başına çıkıyor değil mi?
Hı hı.
Hadi abi şunu. Aa, Allah! Güzel bir şey çıksın dedim, ne çıktı ya? Magma küp çıktı ya.
O da bir şey İsmet.
Magma küp git buradan ya. Allah rızası için beni yalnız bırak.
Magma küp gibi reis.
İsmet son bir dakika aga.
Son bir dakika mı?
Aha.
Tamam arkadaşlar, son bir dakika kaldı, gidip odun kıracağım ve kendime ee, crafting table'dan şey yapacağım da odun yok abi benim şu an olduğum yerde. Aynen ağaçlara gördüm. Abi bana yay falan da çıkmadı. Vallahi garip bir bölüm oluyor arkadaşlar. Şu an bayağı bir e, armorum ne kadar iyi olsa da fakirim.
Aynen bana da yay çıkmadı. Anıl yay var mı sende aga?
Bana çıktı hem de ençli.
Aga yüz oldum.
Al işte. Anla targetlanıyoruz Ender, tamam mı? Ender team.
Tamam aga.
Çaktırma aga.
Direkt Anıl'ı kesmeliyiz.
Aynen.
Bayağı iyi ya.
Anıl bayağı iyi.
Aynen aga bayağı.
<laughs> Şunları alalım abi.
Bayağı iyi ya.
Bende ejderha yumurtası var üç tane ya. Ne yapacağım ben bunları acaba?
Bu arada Diamond Sword daha güçlü şeyden yani boş boşuna Lucky Sword'u kullanmayın.
Bana sword çıkmadı işte, sıkıntı olan o.
Vallahi ben onu yapacağım birazdan. Ee, bir tane arkadaşlar Diamond Sword yapalım önce şuradan. Başka ne yapabilirim? Ee, başka benim neyim eksik? Abi bak. Ya sokacağım ama böyle şey. O kadar ben gittim crafting table yaptım, geldi öldürdü beni ya.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Magma küp, magma küp öldürdü beni.
Magma Reis'e mi öldün? Magma Reis.
Bak hala geliyor bir şey ya.
Reis oğlum o, o Reis'e laf yok bence İsmet.
Onun Allah belasını versin ya.
Verecek zaten.
Aga altı dakika oldu bu
Onun yüzünden
Reis alınca yok oluyor zaten.
arada.
altı dakika oldum, tamam.
altı dakika oldu.
Crafting şeylerinizi de halledin beyler, ondan sonra ee,
Aynen ona ben de alacağım.
Şu anda Lucky Block kaçmak yok yalnız bu arada söyleyeyim.
aynen, Lucky Block açan elenir. Git zombi buradan. Abi yağmur yağıyor hep, bir dakika. Tamam. Ee, başka ne yapabilirim düşünüyorum şu an. Başka da arkadaşlar pek fazla yapabileceğim bir şey yok. Açıkçası şu an kaybettiğimi hissediyorum yani. Çünkü bayağı bir leş gibi şeyler, itemlar.
<laughs> Kaybettiğini hissediyor.
Ama son bir kozlarımı daha kullanmak istiyorum. Evet.
İsmet bence kaybetmelisin aga. Direkt yani kaybet.
Aga vallahi içimden bir ses de bana kaybedeceksin diyor ya maalesef.
Tamam gençler ben hazırım. Ee, süremiz doldu zaten.
Ben de hazırım aga.
Spamda olan var mı?
Ben varım, T P'lenebilirsin.
Ben de geldim.
Ben de T P'leniyorum da.
Eee, başka ne yapabilirim?
F P S alayım oyunu şöyle hop. Tamam. Nerede kapışalım gençler?
Oha. Aga.
Hmm.
Spam sıçmış yalnız ya.
Abi G G'yim ya ben.
Ender.
Düzlük bir alana geçiyorum o zaman gençler ben bir dakika game moda gireyim.
Aynen sen geç.
Game moda giriyorum, girdim tamam. Dur uçayım şöyle bir yer bulayım.
Gir.
Obsidian'den bir yer yapacağım şu düzlükte.
Ender sen H mi bastın lan sete?
Ne, neyin aga?
Ee,
Setin öyle geldi.
Yok aga öyle şeyler yapar mıyım ben hiç?
tamam.
Yapmaz.
Neredesiniz beyler?
<laughs>
Hı?
Şey aga işte.
Neredesiniz? Evet, herkes diamond set olmuş ya. Birinin var ya Lucky Potion'u var abi. Onu içip içip hepinizi öldürecek. Bak Anıl'da var bence.
Senin yok sanki İsmet. Burada var ya İsmet de kesin.
Anıl'da var.
İsmet hissettim aga şu anda sende olduğunu aga.
İsmet, İsmet bak buna aga.
<laughs>
Şuna bak.
İsmet hissettim aga.
Ver abi, Anıl'da enişte var. Aha.
<laughs> Aga uyuz olurum ben buna.
Abi yemin ediyorum size yok bende ya. Siz bak yemin ediyorum bana. Enişte Golden Apple'da yok. Lucky Potion'da yok.
Bak buna bak. Bak buna bak. İsmet bak buna aga.
Tamam abi sen kazandın, ben çıkıyorum arkadaşlar.
Aga tamam ya, bunun hepsini çevirmeye gerek yok. Bu arada da kapışalım işte.
Tamam şurayı da kapatayım şöyle dur.
Golden Apple yiyelim de azıcık kendime geleyim.
Tüh ya. Bur çıkmak da olmasın arkadaşlar ya buranın şeyinden.
İt bir it gider misin it? Buradan çıkmak yok aynen.
Gidip ben şans bloğu falan mı kırsam ne yapsam, şu an kendimi fakir hissettim.
İsmet şans bile kırmak yok aga sen de oldu.
Bayağı.
Ben gidip şans bloğu kıracağım gizli gizli. Tın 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 tın. Arkadaşlar ben videoyu beş dakika kapatıp geliyorum.
İsmet bitti aga. Bitti.
<laughs> Tamam bitti mi?
T P olarak.
Neyse hadi herkes tek abi, lütfen bana target atmayın ya. Zaten durumum kötü.
Tamam.
Ama size bir sürpriz yapacağım, hazır mısınız?
<laughs>
Hazır mısınız? Alın size sürpriz yumurta. Evet, sürprizim buydu.
Ana.
İsmet bak aga.
Abi yapma bana bunu.
Yapacağım.
Abi adamlar da nasıl çıkar, bana nasıl çıkmadı ya? Böyle bir şanslılık olmaz abi. Golden Apple normal bir tane Golden Apple çıktı. Neyse, hazır mısınız beyler? Eee
Bir dakika üçe kadar say aga.
tamamdır. Bir dakika abi, cidden bende şu an hiçbir şey yok arkadaşlar yani. Tek yiyecek gibi hissediyorum kendime. Ama başlıyorum. Hazır mısınız?
Tek yiyeceksin zaten aga, hazırız başla.
üç, iki, bir, go.
<laughs> Zaten. Bayağı iyi.
Başladı abi şu an, bakalım ne olacak.
Aa, Ender aga, Ender.
Herkes tek. Ender, Ender.
İksirlerimi basayım da bir dakika.
Ender hadi aga, Allah halledelim o dediğimiz gibi.
Aga iyi dışarı atıyorsun ya.
Bir dakika bir dakika, buraya spawn point çekseniz iyi olacak.
Oho anıl kodum vurdurtuyor.
Ben buraya spawn point çekiyorum.
Gel.
Anilim gel buraya Anilim.
Tamam.
Hayır Ender, Ender.
Ben spawn point çektim abi.
Geri alayım abi. Aa dur spawn point çek benim, bir dakika bir dakika bir
Ben, ben.
Aynen aynen, spawn point çekin.
dakika.
Köpek de benim etrafımda dolaşıyor. Bir sürü köpeğim vardı gitti, hepsini de öldürdün Ender ya. Anıl!
Ender, Ender yumurta kalsın.
Anıl yardım! Ender yardım et Ender.
Aga.
Bu arada takım almıyoruz gençler ya, onu da söyleyeyim.
Hayır.
Taktik sadece bunlar. Anıl öleceksin.
Aga.
Ah ah, arkalandım.
Aa hisset beni üç kere ölen kaybettim gençler.
Arkalandım.
Yani sayacağım.
Arkalandım.
Önüne.
Ender, Ender, Ender. Oh! Bak Anıl ayıp oluyor Anıl, bak orada bana şey yapıyorsun bak, ayıp. Cidden ayıp.
<laughs> Aga ben <laughs> ben şeyim aga.
Cidden çok ayıp şeyler.
Ben kazanmaya bak.
Abi Lucky boşu işte. Abi kaç. Kaç.
Ana.
Kaç.
Golden Apple ya. Aman abi Golden Apple.
İsmet çıkarsan kaybedersin aga, kaybettin.
Aga yok yok bilmiyordum vallahi unuttum.
Gel. Tamam. Aga daha çıkan yok yani, kayb direkt çıkarsanız kaybedersiniz.
Tamam. Anıl Anıl takım, Anıl takım, vallahi kaybederiz Anıl. Hayalet.
Anıl almıyor İsmet aga, böyle olmaz yani.
Aga takım yok.
Hayalet sürücü gibi ya. Anıl yardım et Anıl, Anıl yardım et Anıl.
Aga takım. Takım yok, ben ona dalacağım zaten. <laughs>
Ya ayıp ama. Hadi hadi Anıl hadi hadi.
Aa!
Anıl makro basıyor.
Canı gitmiyor şu an.
Ha babaya makro basıyorum. Makro basan şerefsizdir lan.
Şaka yapıyorum.
Ya hadi Ender. Abi canın gitmiyor değil mi şu an?
Abi niye ölmüyorsunuz ya? Uyuz oldum. Ölün artık.
Ah. Ah.
Hadi.
Kaç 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 kaç. Aman abi.
Abi durumum çok kötü ya.
İsmet öldü ölecek aga. İsmet öldü ölecek.
Abi benim kazanmam lazım.
Öldür İsmet'i, öldür İsmet'i hadi Anıl.
Ay abi yazıklar olsun ya.
<laughs> Aga öl artık.
Öl.
Yazıklar olsun ya. Abi ikiye tek dalıyorsunuz, ayıp.
Öl. Sen öl artık.
Cidden ayıp, cidden ayıp. Ender abi ölmeyecek. Ender bizi kesince kill çek aga sen ya. Vallahi olmaz böyle.
Bu niye ölmüyor ya?
<laughs> Aga çünkü Lucky Boş'un için Allah ölümsüz.
Aga istediğimi yaparım, kill çek diyor ya, sana ne?
Aga bu kural.
Tamam öyle yapalım sonra. Yeni kural. Ananı.
Aa, lav da döküyor ya pislik herif. Abi adamın canı gitmiyor arkadaşlar, böyle bir şey yok.
Cana full yalnız aga iş, işlemiyor yani, boşuna bana vurmayın yani.
Aynen canı gitmiyor.
Öl artık.
<laughs> Ender'in sadece beklememiz gerek yani şu an.
Ya ölen kaybetsin gençler, böyle yani üç kere olmaz yani.
Aynen aynen, ölen kaybedecek arkadaşlar abi ya.
Ölen kaybedecek.
Ender kazandı o zaman.
Tamam.
Harbiden hep Ender kazanıyor yüzü.
Aga adam Lucky Potion işte.
Öl artık.
Anıl sen de Enişte Golden Apple'ını ya Anıl. Enişte Golden Apple'ını ya. Enişte Golden Apple'ını ya Anıl.
Dedim de etti ağzım etti ama uyuz oldum.
Anıl.
Ben de kaç tane eşlik yapı olduğunu sadece söylesem var ya öyle.
Aha Enişte Golden Apple gösteriyor Ender gelip bana ya.
Altı tane var.
<laughs> Bayağı iyi ya.
Aga G G o zaman bu maç. Ee, üç kere kapışmaya bence gerek yok. Kılıcım kırıldı benim. Evet ben bayağı bir şu an e, gittim galiba arkadaşlar yani.
Oh daha kötü. Oha. Öleceğim, öleceğim. Tecavüz ediyor. Tecavüz ediyor. Tecavüz
Anıl da ölüyor, Anıl da ölüyor. Hadi Anıl, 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 Anıl elendi. Sadece ben de İsmet kaldık. Anıl izleyici moduna geçecek ha.
Abi. Ben, ben direkt burada bekliyorum ya.
Bir enşik yapıldı yedim aga. <laughs>
Abi Enişte Golden dalga. Abi benim niye hiçbir şeyim olmadı bu oyun?
Aga şans. İsmet nereye kadar
<laughs>
Za.
kaçacaksın aga?
Kaçıyor.
Sonsuza kadar kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Za. Za. Za beni yakalayamayacaksın Ender. <laughs> Za. Hadi Ender gel buraya, hop güle güle.
Aga yalnız Ender Pearl'ün bitecek eninde sonunda, biliyor musun?
Evet en azından ölmemi geciktiriyorum. Gel bir kere vurayım sen şöyle. Hop hadi güle güle Ender.
İsmet işlemiyor.
<laughs> Ender hadi, adamı işlemiyor arkadaşlar yani cidden bu Lucky Potion oyunu kazandırır, onu söyleyeyim.
<laughs> Lucky Potion etkisi gitti.
Aga ve evet
Oo ve kazandım.
Ben de kendime build
G G.
O zaman bir el daha mı oynasak Anıl ha?
battle yapıyorum.
Anıl da gelsin son bir el.
Aynen son bir el daha oynayalım.
İkiniz kapışın, kazanan benle, ne diyorsunuz?
Aga zaten gerek yok bence kapışmaya ya.
Ya aynen aynen.
İsmet bak aga ben ne yaptım kendime.
Eh, eh, Anıl orada build battle yapıyor.
Ne yapak şimdi diyorsun İsmet?
Arkadaşlar artık kapışmaya gerek yok ya zaten. Ancient Golden Apple'ım var, şeyim var.
Ka kaybedeceğini biliyorum ya.
Aynen yani <laughs> zaten belli.
Ya ben,
Sadece ben şöyle bir Ender Pearl
ya abi ben bu sene ben
Abi ikiniz
kullan.
buraya
kapışsanız da merak ettim kim kazanacak.
kim kazanabilir aga?
Hadi gel Anıl kapış. Allah hadi gel kapışalım Anıl gel. İnşallah Anıl Golden
Ok lazım bana.
Ben kazandım arkadaşlar tabii ki her zamanki gibi.
Apple'ların yoktur.
Hadi Anıl gücünü göster Anıl.
Anıl şimdi Golden Apple'ları yemiş.
Bayağı iyi ya. Adam öküz gibi oynuyor. Ah!
Anıl makro basıyor. Anıl gel buraya, öleceksin Anıl.
<laughs> Haydi Ender arada kaynadı.
Aga benim sadece kılıcım var ya. Ama neyse yine de alacak gibiyim. Bak bak Anıl'a bak, Anıl Ender'e bak, orada potion motion atıyor. Anıl canın gidiyor mu bu arada aga?
<laughs> Gitmiyor.
Gitmiyor mu? Neyse abi videoyu bitiriyorum ya.
Oha.
Kimse ölmüyor.
Bitir aga.
Tecavüz olur.
Ee, neyse arkadaşlar, biz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.